Şimdi uzun yıllardır görmediğim sevgili kuzenim Lopira ile konuşma zamanı geldi. En son gördüğümde küçücük bir çocuktu. İmparatorluğumuzda asil bir prenses olarak yaşayacaksın. Göreceğiz. O aklıyla soyuna mı hizmet edecek? Yoksa keçi çobanlarına mı? Molukta. <laughs> Konstantin sana minnettarım. Sadece senin samimiyetin emin olmak istedim. Emin sen. Manastıra gidip girin öyleyse. Elbette. Just how you